Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine harika bir model hazırladım. Daha önce hiç yapmadığım çok güzel modellerden, çok beğendiğim modellerden bir tanesiydi. Sizler için anlatımını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine de tıklayarak bundan sonraki yükleyeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İp numaralarımla başlayalım. Mavi ipim petrol olarak geçiyor. Beyaz ipim sıfır bir numara. Şöyle güzel bordo bir ipim var. Bu da sıfır yirmi beş numara. Bu ipi rengi gerçekten çok hoş. Mutlaka bulundurun derim. Modelim de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok çok hoş bir model oldu. Çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Harika bir model oldu arkadaşlar. Orta kısmını bu şekilde e, kuyumcu kafesi yaptım ama biraz iplerimi uzun bıraktım. Böyle farklı bir havası oldu. Kısa da yapabilirsiniz ama ben bu modelde şöyle dış yapraklarına daha uyumlu dursun diye biraz uzun bıraktım. Yaprak kısmımızın yapılışıyla başlayalım. Şöyle kuyumcu kafesimizden sonra dört tane boş zürafa yaptım. Sonrasında şöyle bir tane zürafamı boş bırakarak ikinci zürafama batıyorum. Bir tane köprü yaptım. Köprümün başına geçiyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır. Tepe kısmına düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. İkinci kez yukarı çıkıyorum. Ve üçüncü kez yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Üçüncü ve son kez yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağıya indim. İlk yaprağım bu şekilde böyle minik bir sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Çok çok kolay yaprak kısmının yapılışı da.
Bir tane küçük pırpırımı yaptım. Şöyle tepe kısmına düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Biraz daha sıkılayım, hatta biraz daha küçük olması lazım. Şöyle küçük bir sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Aynı bir tane daha yapacağım bu şekilde. Böyle ortasına iki tane küçük sinek kanadı yaptım. Şöyle ipimi en başa atıyorum ve ters çevirerek ikinci yaprağımı yapacağım. Yapraklarımın aynı yöne bakması için ters çevirerek yapıyorum. Üç kez tepeye çıkıp düğüm atıyorum arkadaşlar. Yapraklarım hazır arkadaşlar. Model kısmımıza geçelim. İlk sinek kanadımın tepesinden ipimi tutturacağım. Diğer sinek kanadıma geçerek minik bir köprü yapacağım arkadaşlar. Şöyle tekrar köprümün başına geçiyorum ve buraya on tane bu şekilde pırpır yapacağım.
on tane pırpırımı tamamladım. Son pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Şöyle ters çevirerek yapacağım arkadaşlar. Aralarına birer tane zürafa yaparak pırpırlarımın her birine batarak düğüm atıyorum. Yapılışı çok kolay bir model arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. Hem kolay hem de gerçekten çok hoş duran bir model. Bu şekilde her birinin etrafından geçtim. Şöyle düz taraftan da göstereyim. Şöyle beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle ilk zürafama tutturacağım. Ve içerisine bir tane pırpır yapacağım. Şöyle küçük bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Ben ipimi beyaz kullandım. Sizler isterseniz e, böyle açıklı koyulu tonlarda kullanabilirsiniz. Bu kısma koyu, beyaz kullandığım yere birkaç ton açığını ve tekrar üst kontürünü koyu şekilde çekebilirsiniz. Benim yazmam tek renk olduğu için beyaz kullanmayı tercih ettim. İkinci zürafama battım ve arada böyle ipimi minik bir şekilde bırakarak batıyorum arkadaşlar her batışımda. Bu zürafamın içerisine de yine pırpırımı yapıyorum.
Tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Şöyle ipimi bol bırakarak her zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Son zürafama da pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde beyaz ipimi de kestim arkadaşlar. Tekrar mavi ipimi aldım. Buradaki ilk e, pırpırımın hemen yanına tutturuyorum ipimi. Sonrasında bu arada bıraktığım beyaz ipe geçiyorum. Şöyle mavi ipimi beyaz ipimin üzerinde bir halka olacak şekilde bol bırakarak ortadaki beyaz ipime battım arkadaşlar. Her seferinde şöyle pırpırlarımızı düzleyerek üzerinden mavi ipimizi atarak bu aradaki beyaz boşluğa batacağız.
Kolay ve güzel bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim bu modeli. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle çok hoş bir model oldu. Model sıklığı e, biraz fazla gelirse bir miktar daha seyreltilebilir arkadaşlar. Ben sadece model çıkardığım için böyle biraz sık yapmayı tercih ediyorum. Modelimiz gerçekten harika durdu arkadaşlar. Çok çok güzel durdu gerçekten. Bu modeli mutlaka deneyin derim. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.